Niye geldin? Sen demiyor muydun aile en büyük yalan diye? Rahat et baba. Bitti. Annem gitti. Kardeşim gitti. Bir ailemiz yok artık.
Sen varsın.
Ne? Ne diyorsun? Sen hala... İstemiyorum Allah'ın belası, sevme beni. Onu sev, onu gör. Bari bugün onu gör. Ne biçim babasın sen?
Böyle bir babayı.
Niye geldin? Hangi yüzle geldin? Bir kere babalık ettin mi ona ya? Küçücüktü, hastaydı. Bırakıp gittin.
Gittim.
Bir kere sarılmadın. Bir kere bağrına basmadın. Bir kere dönüp bakmadın. Yalan mı?
Doğrudur.
Niye geldin o zaman? Niye? Bak Bahar gitti. Kızın. Adi herif, kızın öldü. Al buna bak şimdi. Al bunu gör. Al pislik. Al adi herif. Al buna sarıl. Al. Yalan söylüyorsun değil mi? Bakamıyorsun sen de mezara. İçin parçalanıyor değil mi? Gel buraya. Baba, gel buraya. Bak kızına. Bak diyorum. Bari şimdi bak.
Bahar. Ne oldu sana yavrum? Kim yaptı bunu sana?
Ağlama baba. Baba. Ağlama.
Niye biliyor musun? Çünkü sen şimdi toparlanacaksın. Çünkü sen en kanlı oyununu kuracaksın bana. En korkuncunu. En acımasızını. Çünkü ben Bahar'a yaptıklarını ölsem de yanlarına bırakmayacağım. Tamam mı baba?
İkinci bir şans kazanmak kızım, ilk şansı kaybetmek demektir. Bize de öyle oldu. Öyle bir şey oldu ki çocuk dostu düşmanı bir kenara fırlattı.